Bazı yerler terk edilmez, sessizliğe gömülür. Çünkü o sessizlik aslında birilerinin fısıltısıdır.
Ben Arda. Birkaç hafta önce üniversite için araştırma yaparken Anadolu'da terk edilmiş bir köyden bahseden eski bir belgeye rastladım. Kayda değer hiçbir yerde haritası bile olmayan, adı bile unutulmuş bir köy, Karanlıkdere. Merakıma yenilip bir kamera ve ses kayıt cihazı alarak oraya doğru yola çıktım. En yakın kasabada yaşlı bir adam beni durdurdu. "Oraya gitme evlat, orası terk edilmedi. O köy hala yaşıyor ama orada insanlar değil, lanet kalmış." Uyarılarına kulak asmadım ve sabah 10 gibi köye vardım. Sessizlik boğucuydu. Evler yıkılmış, duvarlar yosun tutmuştu. Ama bazı evlerin kapısı yeniydi. Hatta birinden duman çıkıyordu. Kamera kayıttaydı. Tam gece 03'te eski okul binasına girdim. Tavandan hala çocuk çizimleri sarkıyordu. Derken çığlık gibi bir ses yankılandı. Sanki bir çocuk yardım istiyordu. Ses kayıt cihazım aniden bozuldu. Kaçmaya çalıştım ama dış kapı kapanmıştı. Son gördüğüm şey duvarda yazılıydı. "Gelen kalır, duyan delirir." Sabah gözlerimi kasaba hastanesinde açtım. Cihazlarım yoktu. Kamera da kayıtta. Sadece koluma yazılmış şu not vardı: "Sıra sende."